Bugünkü menümüzde hazır yufkadan e, su böreği yapacağım. Burada peynirimiz var. Burada yüz yirmi beş gram yağımız var. İçine de bir bardak sıvı yağ koydum. Burada bir bardak suyumuz var. Burada üç tane yumurta var. Burada kabartma tozu var. Burada da bir tatlı kaşığı e, tuzumuz var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, yumurtalarımızı kıralım. Burada da iki buçuk bardak sütümüz var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada yirmi beş gram yağımızla bir de içinde bir bardak sıvı yağ var.
yüz yirmi beş gram değil mi anne?
He, yüz yirmi beş gram unuttum. Hep onu diyelim. Burada da kabartma tozumuz var.
Peynirimiz lor değil mi anne?
Peynirimiz oldu. Burada da bir bardak suyumuz var. Şimdi bunları bir güzel çırpalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dökülmesin diye yavaşça yapıyorum. Ha, tuzumuz var. Burada da tuzumuzu da katalım içine. Ki unutuyorum.
Kaç yufkamız var anne?
Yufkamız altı adet yufkamız var. Tamam. Şimdi yağlanmış tepsimizi getirelim. Şimdi önceden yağlanmış tepsimize yufkamızı koyuyorum ama yufkalarımız da çok dökülüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Birazını dışarıya sardıracağım. Astıracağım yani kenarlarından. Çok da yufkamız e, kopuyor.
Hazır yufka olduğu için kopuyor değil mi anne?
Evet. Hep kırık. Önceden almıştım ben bunları, o yüzden böyle kırık. Şöyle astıralım.
Hiç canı da yok ya. <coughs> Ne katıyorlar bunun içine ki canı yok.
Bilemeyiz annenin kattıklarını hazır olduğu için.
Şu aralarını kapattıralım ki altına sosu geçmesin. Aha, tamam, şimdi kepçemizi ne yaptım? Ah, kepçe burada. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sosumuzu dökeceğim.
Tuz kattık mı anne içine?
Kattım kattım tuzunu kattım.
Kattık he?
Bismillahirrahmanirrahim.
Anne videoyu durdur. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Şimdi sosumuzu döktük bir fırça yardımıyla boş yeri kalmasın. Sürüyorum fırçayla sosumuzu. Her tarafına gezdirelim.
Şimdi kenarları aşanları ne yapacağız?
Onları üzerine şöyle sonunda üzerine koyacağım.
Kenarlardan taşanları.
Sardıracağım üzerine. Tamam.
Şimdi anne yufkalarımızı yine mi saracağız anne?
Şimdi yufkaları saracağım. Yufkalarımız çok şey biraz
Buzluğa koyduk acaba ondan mı böyle anne?
belki de buzlukta olmuştur, donmuş, dondu, açıldı, ondan da olabilir. Şöyle biraz büzdürelim.
Ulan.
Büzdürende daha güzel olur. Şöyle hafiften büzdürelim. Hep kırık kırık ya. Sağlamı da yok. Bizim fırınımızda davul fırındır. Bakalım nasıl olacak fırında. Güzel olacak mı? <coughs> Tepsimiz büyük. Şöyle biraz büzdürelim. Ki kabarıklı olsun. Kabarıklı daha güzel olur. Şöyle büzdürelim.
Sosumuzu ne zaman katacağız anne?
Sosumuzu şimdi bunun üzerinden sosu dökeceğim.
Sonra peyniri mi koyacağız?
Üçüncü yukadan sonra peyniri koyacağım.
Tamam.
Peynir dökeceğim. Güzel olsun.
Burada bir tabak koymadım. Şimdi yine üzerinden sosumuzu gezdiriyoruz. İnşallah güzel olur.
Çok basit, kolay değil mi anne?
Tabii kolay, bunun bir şeyi yok, zararı yok bunun yani.
on dakikalık bir şey. İsteyen evinde herkes yapar kolaylıkla.
Herkes yapabilir.
on dakikalık bir şey.
Bizim tepsimiz büyük de iki kepçe az geliyor. Üçüncü yufkamızı da sarıyoruz. Böyle kabarıklı olsun, daha güzel olur. Bunun üzerinden artık sosunu dökeceğim. Ondan sonra peynirini dökeceğim. Bu üçüncü yufkamız. Önce, önceden almıştık, buzdolabına koyduk. Ondan herhalde böyle olmuş.
Zaten e, kırık olması gerekiyordu anne ki sardırıyorsun ya içe doğru.
Yok yani sağlam da oluyor, kırık da oluyor. Şöyle kabarıklı olsun. Şuraya da bir tane koyalım. Şurasını. Tamam. Şimdi sosumuzu gezdiriyoruz üzerine yine. Şimdi peynirimizi sepeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Peynirimize de Bismillah. Bismillah diyelim ki bereketi çok olsun. Hava da çok sıcak. Bugün Aydın'da kırk derece sıcak var. Sıcaktan da yanıyoruz.
Biz lor peyniri kullandık değil mi anne? İsteyen istediği çeşit kullanır.
İsteyen köy peyniri kullanır, isteyen keş peynir kullanır, isteyen yani isteğe bağlı kim ne kullanırsa kullanabilir yani.
Biz boş yaptık değil mi anne, ama şey de olur bilir.
Ben boş yaptım, maydanoz doğramadım. Yeter edelim bunu da. Çok peynirli de işe yaramaz. Tamam.
Şimdi
Şimdi yufkamızı koyacağım yine.
yine sereceğiz değil mi?
Evet.
Üç yufka da üstüne mi olacak anne? Üç yufka.
Ne olacak? Şöyle toparladım. Şimdi sosumuzu gene üzerinden döküyorum.
Kocaman tepsi ya.
Dolmayla durmuyor değil mi anne?
Dolmuyor da.
Bu herhal e, bir yedi kişilik tepsi.
Benim fırınım davuldur. Bakalım ki davulda bu nasıl olacak, güzel olacak mı?
İnşallah olur güzel.
Olmayacak mı? İnşallah güzel olur. Ha, bunu sosladım ben öyle. Sosladım herhalde değil mi? Ha, soslamış. Bir fırça yardımıyla da bir bu yani bir yani çalalım.
Şimdi son yufkamızı mı ediyoruz anne?
Şimdi sonunu koyacağım üzerinden. Aa, canı, canı gitmiş bunların.
Son alıyoruz değil mi anne?
Şimdi sonunu yağlayacağım. Bunları da üzerine, onun üstüne dökeriz. Bolca saralım ki güzel kızarsın. Şimdi şuralarını da şöyle üzerine yapalım. Kapatalım şöyle.
Şimdi son sosu mu üzerine dökeceğiz, değil mi?
Şimdi şuralarına da dökeceğim. Tamamdır. Ancak bu kadar oldu yani, tepsi büyük olduğu için.
Sonra fırınımıza vereceğiz.
Evet. Sonra fırınımıza götüreceğiz. Ama fırınım davul fırındır. Yani bizimkinin derecesi, derece yoktur. O yüzden bakalım nasıl olacak. Şuralarına da dökelim ki güzel kızarsın. Bir de fırça yardımıyla sağına soluna sürelim. Azıcık sosumuz kaldı ama yufkamız da o kadar idi. Bol bol sosladım. Çok güzel oldu sosu.
Şimdi fırına vereceğiz.
Şimdi fırına vereceğim.
Piştik mi görüşeceğiz değil mi?
Piştik mi görüşürüz, pişti mi? İnşallah güzel olur. Şöyle kenarlarına gezdirelim. Şuraya da gezdirelim. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza götürüyoruz. Ama derece yok, ben derece diyemiyorum. Derecesi yok. Sevgili izleyicilerim, inşallah güzel olur. Tamam, bitti.
Hı.
Böreğimiz pişti. Şimdi e, azıcık soğusun, ondan sonra bakacağım, size göstereceğim. Şimdi böreğimiz servise hazırdır. Buradan ortadan başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Keseceğim ama kesmiyor da bıçağı. İşte böre, böreğimiz böyle oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Hayırlı akşamlar. Abone olmayı, izlemeyi de unutmayın sevgili izleyicilerim. Şöyle işte benim fırınım davul olduğu için pek de güzel pişirmiyor ama ne yapalım? Fırınımız güzel değil. İşte böyle pişirdik. Sunuma hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Sevgili izleyiciler, izleyicilerim, abone olmayı unutmayın, izlemeyi de unutmayın. Hayırlı akşamlar herkese.